Peygamber Efendimiz risalet boyunca, yani peygamberliği boyunca hiçbir tatili olmamıştır. Birkaç gün dinleneyim diye hiçbir tatil de yoktur. Çünkü o Efendimiz vazifesiyle dinleniyordu. Ona vazifesi huzur veriyordu. Hidayetlere vesile olmakla dinleniyordu. Ümmetini takvaya eriştirmekle dinleniyordu. İbadet, muamelat ve güzel ahlak tevzi ederek manen gönül huzuruna ve vicdan rahatına, huzuruna kavuşuyordu. Tefekkür edilirse tebliğden, hizmetten, ibadetten uzakta bir an bir müminin kalbi için dinlendirici, yorucu ve gönlü hantallaştırıcıdır. Tatil mahiyeti verilen fasılalar vardır. Yeniden vazife dönüldüğü zaman soğukluk, adapte olma zorluğu meydana getirir. Bu sebeple dinimizde asıl olan az da olsa devamlı olmak prensibidir. Eshab-ı Kiram da Allah Resulü gibi dini yaşama ve yaşatma gayretiyle hiçbir bezginlik, yorgunluk hissetmedi. Çünkü o meşakkatli yollar, seferlerde dinlendiler, gayretleriyle dinlendiler, İslam'ı yaşama, İslam'ı yaşatmakla dinlendiler. Öyle ki Halid bin Velid, ben niçin yatağımda ölüyorum dedi. Acaba benim ne günahım var dedi. Kaldım ben kılıcıma dayanayım dedi. Hiç yoksa dedi bir ayakta can vereyim dedi. Eyyub el Ensâri Hazretleri yaşını mazeret göstermedi. Ben artık yaşlıyım demedi. 80 küsur yaşında iki sefer İstanbul'a sefer etti. Ve İstanbul surlarının civarında vefat etti, şehit oldu. Abdullah İbn Mektum amaydı. Fakat ben Kadisiye Harplerine gireceğim dedi. Ama oluşunu bahane etmedi. Ben harbe katılayım, sancaktar olayım zira kılıçların parıltılarına ama olduğum için bana tesir etmez dedi. Arkamdaki asker de ona göre güçlenir dedi. Günümüzde bol bol beslenen, bol bol dinlenen, uzun uzun tatil yapan Müslümanlar türlü psikiyatrik hastalıklara düçar oluyor. Halbuki açlık, yokluk, binbir sıkıntı ve meşakkat içinde İslam'ı yaşama ve yaşatma azmi gösteren ve hiç fasıla vermeden canları, malları gayret eden eshab-ı kiramda hiçbir psikolojik veya psikiyatrik bir rahatsızlığa rastlamıyoruz asr-ı saadette. Ömer bin Abdülaziz öyle, Osmanlı ilk üç asrı öyle. Efendimiz eshab-ı kiram bütün problemleri öncelikli olarak çözerdi, açlarını doyurdu, çıplığa giydirdi ve hidayetlere vesile olma gayretinde olurdu. Alın beni memlekete götürün derdi. Burada bilmediğinizi size öğreteceğim derdi. Kapılar önüne kapanırdı. Ya sen eğer madem öyle git kavmine öğret derlerdi. Yine Efendimiz o azmiyle devam ederdi.
Bu ruhaniyet takva eğitiminde öyle bir seviyeye geldiler ki Abdullah Mesud'un ifadesine göre yediklerinin lokmanın tesbihini işitecek kıvama geldiler. Veda haccında 120 bin sahibi vardı. Fakat Medine'de, Mekke'de vefat eden Cennet-i Bakî'de, Cennet-i Muallâ'da metfun 20 bin sahibi yok. Demek yüz küsur bini dünyaya dağıldı. Niye? Sümme lesune yevmi anin naim. Cenab-ı verdiğimiz nimetlerden soracaksınız buyuruyor. Hidayete vesile olmak.